Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, videoyu şu an sesli olarak atacağım. E, arkadaşlar şu anda B S kanalımız açıldı. E, vi- e, lütfen kanala abone olun ve e, kulübe gelmeyi unutmayın. Kulübe gelenlere e, şu anda e, ş- başlığımız, bir dakika. Yanlış şey bastım he. Ş- ama yine ben yanlış şey bastım he. <coughs> Bu arada değilim. <coughs> Şakası değilim. <coughs> Şimdi e, <coughs> bu- zaten bin altın açtığımız için e, yüz yirmi beş bin üç yüz sekiz altınım var zaten, yüz yirmi altı bin bu. E, nasıl yaptığımı sormayın. Sonra anlatırım ben size. E, ka- kanalımız açılmıştır. Lütfen e, kanala abone olup like yapmayı unutmayın. E, sizlere ileride belki güzel şey, şey hediyeler falan bir şeyler gösterebilirim. E, o zaman bugün konumuza gelirsek. E, bugün vallahi şöyle bir şey karar verdim. Bakın şu an var ya. Bak yemin ederim, tamam mı? Bak eve sıfır sıfırda gel falan geldi, tamam. Ben buradan ee, şöyle şuradan güzel en, en darcık şeyleri sıralayacağım abi. Yani beğendiklerimi şöyle şu an hiç seçmeni, bak yemin ederim şu an bilmiyorum. Bakacağım. Ee, birden ona kadar seçeceğiz abi. Ee, hadi bakalım başlayalım. Şimdi videoda zaten bir dakika yirmi dört saniye olmuş. Abi ben onuncu sıraya e, He bu arada arkadaşlar böyle videonun devamı için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu alabilirim. Bakayım bir dakika. Abi bence ben ona uykucu sen de koyarım abi. Yani neden? Çünkü bir deneyelim abi. Bakın şimdi. A- Sadece özel efektim vardı. Bir dakika bakmamız lazım. Tamam. Şimdi zaten bu içeriği zaten çoğu Brawl Stars kanalından görüyorsunuzdur. Yani abi bak hiçbir şey değişmiyor. Bir dakika, şunun ultisi şey geliyor mu? Aman. Yok, burada da daha yavaş. Şimdi buraya bir vursam. beş saniye. Aynen. Oo çok iyi. Çok iyi. Abi bitti ki. Bittiniz ki. Bak bunu da attım. Ondan sonra bir daha doldurdum. Bunu da attın. Oho. Ha bu olmadı. <laughs> Neyse. Abi yani yani sadece e, hiçbir özelliği değişmiyor. Sadece e, yürümesi mi değişiyor? Bakayım ne varmış. Sadece e, özel savaş modeli olduğu için yani bunu onuncu sıraya koydum. dokuzuncu on, bu arada ondan e, bire kadar sıralayacağız. dokuzuncu sırada hemen bakıyorum. Abi dokuzuncu sıra bu arada ücretsizler hariç bu arada söyleyeyim yani mesela Star'dır falan onlar hariç. Ee, dokuzuncu sıra ben köpek balığı Hank'i koyuyorum. Çünkü sadece özel savaşçı modeli ve özel kaplama var. Yani hemencik deneyelim. Ee, videoyu da zaten geç atacağım büyük ihtimalle. Ee, abi bir beğenin ya yani. İzliyorsunuz beğenmiyorsunuz ayıp ediyorsunuz ha. Yani abone olsanız sevinirim. Şimdi bunun da sadece e, şey değişiyor. E, neydi onun adı? E, hem Özel savaşçı modeli var. E, bu arada arkadaşlar e, ben birazcık e, şey açacağım videoları. sekiz, ben şu an yedinci sınıfım. E, şimdi ben sekize gireceğim ha, e, yazın, ama yazın nasıl? Yazın ara tatilden sonra e, o zaman videoları tabi e, erken atacağım. Yani erken yine çekeceğim videoları. Size aksatmayacağım. E, yani onu da bir baştan söylemiş olayım. Yani karakter sadece hiçbir şey değişmiyor abi. Bu yüzden bunu dokuzuncu sıraya koydum. Hemencik sekizinci sıramıza geçelim. sekizinci sıramızda hemencik seçiyorum. Abi sekizinci sıraya yani bakın benim fikrime göre oyuncak bebek Jessie abi bence bana göre çok boş ya. Yani abi güzel ama çok boş gibi geldi bana. Abi bak. Fikrim değişebilir bu arada, bir dakika bakmam lazım. Tamam, bu var. Şunu atayım. Bir taret değişiyor abi. Bir dakika, bir de şöyle atayım. Aynen bir taret değişiyor. Bir de başka hiçbir şey değişmiyor. Atışlar aynı mı? Bir dakika. At bakayım mesela şuraya. Atışlar aynı. Yok abi aynen. Bunu e, sekiz kaç oldu la? Bir dakika. E, bir, a, pardon bir. E, iki, üçüncü herhalde bu yedinci miydi? Bir dakika. Aa, sıralamayı unuttum. <laughs> Heh, iki, dokuz, aman on, dokuz. Pardon. Ee, bir de bir tane daha. Heh, sekiz, heh. Bu sekizinci arkadaşlar. Yani çok da bir şey yok. yedinci sırada ben abi ee, ne koysam yedinci sıraya. yedinciye abi ben yedinciye Süper Sütü koymam. Onu başka videonun bu videoda yaparız. Maskeli Spike. Maskeli Spike yedi. Abi ben bunu koyacağım. Abi bunu yedinci sıraya koydum çünkü bunun hem koleksiyonu var. Yani bir dakika. Ee, heh. Şu bakın abi, hem bunun ko şeyi var. Kom e, neydi lan? Pardon, burada küfür etmedim lan, küfür değil. Ee, bana araştırabilirsiniz yani, lan küfür değil. Bunun hem e, koleksiyonu var. Hem böyle e, işte özel şeyler var için bunu yedinci sıraya aldım. Burada, burada hepsini rastgele seçiyorum yani kafama göre şu anda. Eee Şimdi hemen size şeyleri göstereyim, atışlarını. Atışları güzel. Yani yine aynı abi. Zaten Ender'in zaten özelliği bu abi. Bak yani bu mavi sadece koleksiyon olduğundan yedi oluyor. Şimdi bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapsak hocam. Şuraya atsak.
Şuraya bir şarkı eklesek. <laughs> Şaka eklemeyebilirim bu arada. Hani bir önceki videolara abi bu arada dünkü videoyu gördüyseniz şu Rico ile oynadığım video var ya, bir beğeni atsanız. Tamam lan bak. Bak söz veriyorum, tamam mı? O videoya iki gün veriyorum. beş like gelirse tamam mı? Yani beş yok değil yok. Tamam dört olsun. Ee, çok da bir şey düşünüyorum ama dört like gelirse ta ee, birkaç arkadaşla alacağım. Onlarla video çekeceğim abi. Ama iki gün süreniz var. dört like gelecek. Tamam devam edelim. Şimdi biz altıdaydık. Ee, yedide miydik? Aha abi ben çok unutuyorum. Benim B on iki eksikliği var. Bir de hap kullanıyorum bunun için ya. Bir dakika on dokuz, sekiz, yedi. Heh, altıya gelmişiz herhalde. altıncı altıncı da abi köpek balığı, aman köpek, aman sokak kedisi Leon var. Yani şunu rastgele seçtiğim için videoyu da yetiştirmem lazım olduğu için e, hemencik seçiyorum. Yani abi bak bu abi zaten enderlerin zaten e, genellikle atışları aynı oluyor. E, bir de şöyle bir deneyelim. Güzel. Yani arkadaşlar yani bunu altıncı sıraya koydum. beşinci sıramızda artık ilk beşe girdik. Abi bana göre Ajan P var abi. Yani Ajan P beşinci sırada olmasının sebebi şu anda hiçbir anlamı yok. Yani bakmadım, direkt Ajan P'yi gördüm vallahi seçtim. Bakayım yani abi hemencik size şöyle çoktan yani çok da bir şey göstermek istemiyorum yani tuş vuruşlarını falan göstereyim dedim de çok bir şey yokmuş. Yine aynı mister P yani sadece özel gösterim sahip. Ee, şu an bu arada hepsini atıyorum. <laughs> Yani altmış gibiyim de dört, dördüncü sırada, dördüncü sırada. Hmm, bana göre abi bakın bana göre Zehirli Cordelius. Bir dakika hemen bir şeye bakacağım. Tamam. Abi dördüncü sırada bana göre Kızılçak var. Yani Kızılçak güzel kostüm. Hem zaten e, kostümde koleksiyonu da var her şey yani çoğu yani en iyi alınabilecek ilk dörde girer abi. E, yani bana göre bakın arkadaşlar yani bu bana benim fikrime göre hani kimse eleştirmesin şimdi. Ya ve e, işte ne bileyim e, işte şu, şu daha kötü şu daha iyi eleştirmesin arkadaşlar. Benimkisi yani benim fikrime göre o. Bir dakika şimdi hem bir şey deneyeceğiz o sırada. Şimdi buradan gitmeye çalışsak mesela. O çok iyi gittik lan. Bir dakika şuraya da atsam. Ha, orada gidiyor.
Aa çok iyi la. Ana. İyi. Yani bu da yani bunu dördüncü sıraya koydum. Hemencik üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sıra artık ilk üçe girdik. Ya bana göre abi ilk üçte yapışkan Not Squeak savaşçısı var. Yani çok da bir özelliği yok ama koleksiyonunda yani abi genelde zaten çok az karakter olduğu için bu da buraya girdiği için o yüzden bunu almak isterim valla. Ee, yani daha yeni <laughs> gördüm. Çaktırmayın. Ee, bir de he pardon Süper Ender'e geçtik. Heh. Şimdi hemencik alalım. Deneyelim hemen savaşçımızı. Eğitim alanı. Tamam. Eğitim alanı. Hı. Heh, geldik. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada e, on bin like'de Discord sunucumuz açılacak. Burada valla bakın hepsini şu an yeni karar veriyorum yani. Şu an değişebilir, değişmeyebilir şu an bilemiyorum. Ama siz abone olun ya hadi. Bak. Bak o kadar emek sarf ediyorum. O kadar düşünüyorum, ediyorum. Zaten dışarıdan geldik. Yani hem bir de video yetiştiriyorum sizin için ha. Yani bir beğeni atın be. Hadi be. Atarsınız be siz. Bu arada bunun hiçbir şey değişmiyormuş abi, doğru mu? Heh, şimdi deneyelim. Hani hiçbir şey değişmiyor. Hani bunun şekilde. Vallahi şimdi bu da dursun, dursun. Artık ikinci sıraya abi bakın bana göre. O ilk iki de yani abi bu kostüm aşırı iyi bir kostüm. Yani Angelo'nun en iyi kostümlerinden birine giriyor ve Sihirli Orman kost e, koleksiyondaymış zaten bu karakter. Ama kostüm pardon. E, şimdi Şimdi abi zaten karakterin zaten şeyi bu. Abi en fazla dört bin dört yüz mü? Biraz az. Yok değil. Biraz az değil. En düşük kaç vuruyor? dört yüz seksen dört altmış altmış vurdu. İyi. Yani arkadaşlar bunun aynı çok bir şey değişmiyor. Hemen şöyle bir daha göstereyim. Bir dakika hatta şu boss'u vuralım. Hatta birazcık da uzaktan vuralım. Bir de şuna vuralım biraz. Vuramadık. Zor dolduk. Sıkıntı değil hemencik. Aa bu aa aynen. Pardon bunun şey değişiyormuş. Ee, atışı değişiyormuş. Aynen bunu o yüzden ikiye aldım. Bunu yanlışlıkla aldım. Bakın yemin ederim yanlışlıkla aldım. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel gel gel. Hop.
Ben burada şey iyileşiyor muyum? İyileşmiyormuşum. Tamam, o zaman şimdi şöyle yapalım. Ee, bu gelsin. Şunu bir bitirelim işini. Ondan sonra çıkalım artık. Çok güzel döndük lan. Bu arada ben de valla dönmedim. Yani döneceğim bilmiyorum. Neyse, şimdi arkadaşlar birincimize geldik. Birinci sıramızda <clears throat> tabii ki de sizce ne var? Ee, bir dakika. Bakayım hemen. <laughs> Seçmedim şu an. Abi. Birinci sırada bana göre kara karanlık Chester var abi. Çünkü yani abi yani hem ender hem zaten abi kostüme bakıyorsun yani kostüm hem bak pardon şey var. Ergenlik çağında olduğum için bir oldu yani ergene girdiler. Olsun. Burada valla Chester da yeni ilk defa oynuyorum. Şimdi bakalım bütün şeyini deneyelim. Valla e, çok şey denemeye çalışacağım. Of. Abi aha. Böyle heh. Şu gelsin. Çok iyi. He, şuradan doldur. Abi bu çok iyi ya. Ama yani genellikle gördünüz zaten. Hepsini gördünüz. Hepsini attım mı? Şimdi atalım. Ondan sonra valla artık videomuzu bitirelim. Ya benim için sıkıntı yok. Şunu atalım şöyle. Tamam, hemen çıkalım artık. Buraya yani bunu da atalım. Canım istedi valla. Yani bir tane daha. Bir dakika, şu dolmuş, dolsun bari, tamam. Vallahi artık çıkıyorum. Ee, ben de zaten biraz uyuyacağım. Uyudum. Okulda yok Allah'a şükür var. Yarın okulda olsaydı bitmiştik. Neyse. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videonun sonuna geldik. E, daha fazla böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Sin kanalına lütfen girin arkadaşlar. Zaten kulüp etik zaten kulüp etiketi yazıyor. Yani bakın buraya yani Sin yazsanız, bakın mesela Sin yazalım. Yani bakın bakın yine çıkıyorum. Hatta yüz iki bin abi ne yaptınız? Ha ama bak. Ha ama ben bir kişilik diyorum bakın arkadaşlar. Bakın ben bir kişilik en fazla bir kişilik diyorum. Bak aynen bakın. Şu an bir kişilik en fazla ben varım abi. Bak yemin ederim. Şu an bir kişilik en fazla ben varım. Ee, şu anda lütfen e, videoya girin. Ee, evet arkadaşlar, o zaman kapanışımızı yapalım. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.